Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Solante güneş kremlerinin nasıl orijinal olup olmadığını anlarız. Bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Malum yaz mevsimindeyiz. Güneş kremi içerisinde en meşhur markalardan biri olan Solante güneş kremimizin nasıl orijinal olup olmadığını anlarız. Bunun hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Eczane dışında internet üzerinden de rahatlıkla temin edebileceğimiz güneş kremimiz ne yazık ki bazı firmalar sahte ürün gönderiyorlar. Ayırt etmesi güç ama ben size nasıl ayırt ederiz bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Örnek resimlerle sizlere bilgi vereceğim. Öncelikle orijinal ürünümüz nasıl olur? Bunun hakkında size bilgi vereyim. Orijinal ürünümüzü sipariş verdiğimiz zaman arkadaşlar kapağını açtığımızda kapağın içerisinde bu şekilde bir numara olması gerekiyor. Eğer bu numara yoksa ürünümüzde sıkıntı olabilir. Ee, bu numarayı da Solante'nin kendi internet sitesine girdiğiniz zaman orada sorgula var. Ee, videomda bunu da resimlerle göstereceğim size. Ee, bu numarayı gösterdiğim yerdeki Solante'nin kendi internet adresindeki arama butonundan numarayı yazarak sorgulayabilirsiniz. Bu numarayı rahatlıkla gösteriyorum çünkü her numara bir kere sorgulanabiliyor. İkinci kez sorgulatmıyor güvenlik gerekçesi nedeniyle. Diğer önemli noktalardan biri de kremimizi aldığınız zaman kremin şu üst köşesinde barkod numarasının olması lazım. O barkod numarası yoksa e, kremimiz sahtedir. Bilginiz olsun. Onu da şöyle yakınlaştırarak sizlere göstereyim. Evet, bu şekilde kremimizin barkod numarası olması lazım. Eğer bu alan düzse, sahte ürünlerde dümdüz oluyor. Kesinlikle bu barkod numarası olmuyor arkadaşlar. Bu alanda eğer herhangi bir numara yoksa Solante ürününde ürününüz kesinlikle sahtedir. Bilginiz olsun. Kullanıp sağlığınızı hiçe saymayın. Ee, sizlere bu konuda bilgi vermek istedim. Sahte ürünlere e, savaş açmış birisi olarak orijinalden kesinlikle şaşmayın diyorum. Ne yazık ki bu ürünün sahtesini yaparak insanlar insanların sağlıklarını hiçe sayıyorlar. Bu şekilde e, ürünümüzün orijinal olup olmadığını rahatlıkla kontrol edebiliyoruz. En önemli ayrıntılardan birisi bu barkod numarası. İkincisi de kutunun içerisinde çıkan kremimizin burada numarasının olması. Sizlerle şimdi resimlerle sahte ürün görüntülerini de paylaşayım.
Evet, bu görmüş olduğunuz, gördüğünüz gibi herhangi bir seri numarası yok. Tamamen sahte bir ürün. Bakın bu da sahte ürün kutusu. Kutusunun üzeri ne kadar da birebir orijinaline benzese de kutu içerisinde kapağında numara yok. Bu da sahte ürünün görseli arkadaşlar. Sahte üründen uzak durun. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Sağlıklı kalın, iyi günler diliyorum.